Evet, merhabalar arkadaşlar herkese. Ee, biliyorsunuz ki e, bu Excel'i nereden başlayalıma özel bir seri hazırlamıştık sizlerle birlikte. Ee, bunu sanırım beşinciye kadar getirdik arkadaşlar. Şimdi altıncısını e, düzenleyelim isterseniz sizlerle birlikte. E, ilk dersten başlayarak Excel ilk e, sıfırdan başlayarak size Excel ile ilgili bütün e, bilmeniz gereken her şeyi anlattım aslında. E, sonrasında arkadaşlar e, tablolarla ilgili işlemler yapmaya geldi aslında sırada. O yüzden tablolara geçiş yapmak istiyorum bu aşamada. Şimdi şöyle bir tablomuz var. E, bu şekilde bir tablo hazırladım basit olsun diye. E, farklı tablolar da var zaten benim e, YouTube kanalımda biliyorsunuz. E, oradan da e, bunu yaptıktan sonra diğerlerine de geçebilirsiniz. Birçok örnek e, yapıyorum. Özellikle tablo konusunda çok e, sıkıntı olduğunu düşündüğüm için tabloya çok fazla e, eğilmek istiyorum açıkçası. E, umarım faydalı oluyordur. Dediğim gibi eğer e, sormak istediğinizde herhangi bir şey varsa mutlaka e, yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Şimdi benim size tavsiyem şudur arkadaşlar. Benim anlattığım şeyleri e, mutlaka tekrar ediyorsunuzdur ama e, mesela bu görmüş olduğunuz tabloyu ben şimdi yapacağım ama siz e, videoyu durdurup kendiniz öncelikle yapmaya çalışın. Ardından yapamadığınız yerlere mutlaka videoyu izleyerek de e, devam ettirebilirsiniz, yapabilirsiniz. Yapamadığınız yerler için söylüyorum. E, ama kendiniz yaparsanız eminim çok daha fazla e, deneyim elde edeceksinizdir. O nedenden e, sizin yapmanız çok daha önemli benim yapmamdan. Başta anlar, anlıyormuşsunuz gibi gelir ama e, takıldığınız ya da kaçırdığınız yerler olabilir. O yüzden dersi dikkatlice bence öncelikle kendiniz yapmaya çalışın. Ardından yapamadığınız yerlerde de videoyu açıp izleyip ardından yapmaya çalışın bence. E, diğerlerini de aynı şekilde yapabilirsiniz. Mesela tabloyu açarsınız, o tabloyu yapmaya çalışırsınız, yapamazsanız izlemeye başlayıp nerede hata yaptığınızı görmüş olursunuz. Böylelikle daha yol, daha fazla bir yol kat etmiş olursunuz. Benim size tavsiyem bu şekilde. İleriki derslerde de mesela formüllere geçtiğimiz zaman da kendinizin yapmasını daha çok tavsiye edeceğim sizlere. Çünkü dediğim gibi uygulama çok önemli. Elimde birçok uygulama örnekleri var arkadaşlar. Onları da sizlerle paylaşacağım. Ee, formüllerde de olsun, e, diğer tablolarda da olsun farklı tablolarla birlikte arkadaşlar e, birçok örneği paylaşmış olacağım sizlerle. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada e, bir tablomuz var. Bu tablo e, haftalık ders programı şeklinde bir tablo hazırladım sizlere. E, içinde neler yaptım? Mesela e, burada sizlere anlatmış olduğum kenarlıklar var arkadaşlar. Kenarlıkları mesela sarı renk, dış çerçevesinde yeşil renk yaptım. Yazıların yazı tipini değiştirdim. E, yazı tipini ve boyutunu değiştirdim ayrıca. E, onun dışında e, mesela pazartesi yazıp doldurma kulpundan tutup çektiğinizde diğerlerinin gelmesini sağlayabilirsiniz. Çalışma saatleri şurada mesela çalışma saatleri altında metni kaydırma işlemi burada mevcut arkadaşlar. Şurada bir e, birleştir ortalama mevcut. Şurada bir, e, bir ortalama işlemi mevcut arkadaşlar. Yani kısacası burada e, nereden baksanız dört beş tane işlemi e, öğrenmiş olduğumuz işlemleri yapmış olacaksınız. E, sadece tabloyu değil, dediğim gibi birçok işlemi de aynı anda yapmış olacaksınız. Şimdi başlayalım isterseniz. Şimdi ben şurada bir fotoğrafını çektim sizler için. Bu fotoğrafla birlikte hem görelim hem de yapalım istiyorum. Dediğim gibi siz videoyu durdurup burada kendiniz yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım. Şunu şöyle yukarıya kaydıracağım. Hem görelim hem de yapmaya başlayalım. Şimdi e, satır ve sütun aralıkları çok geniş. E, yani çok geniş dediğim e, biraz şöyle baktığınız zaman mesela bayağı geniş yapmışım değil mi? Şimdi bu genişletme işlemini nasıl yapıyorduk? Ondan başlayalım isterseniz. Öncelikle tümünü seçiyorum ve bu şekilde e, hem sat satırı hem de sütunu aralarına gelip çift yönlü ok şeklini aldığında bu şekilde genişletebiliyorum. Bu yapacağınız birinci işlem, yani birinci hamle. Çünkü aralar çok dar olduğu için yazı yazdığınızda her seferinde size zorluk çıkaracak. Dolayısıyla e, her seferinde yapmak zorunda kalacaksınız. Bu nedenden dediğim gibi bu işlemi yapın öncelikle. Sonrasında çok e, geniş olduysa şurayı biraz daraltalım. Aynen, bence idealdir. Şimdi e, şuradan bakıyorum haftalık ders çalışma programı. Ben size her zaman söylüyorum. Diyorum ki mutlaka yazılarınızı yazın, ardından tablonuzu oluşturmaya başlayın. Çünkü yazıları yazmazsanız tablo bir şekilde ortaya çıkmadığı için tabloda, yani şu çizgileri yapmada bir yanlışlık mutlaka yapma riskiniz var. O yüzden e, yazıları bir oluşturalım öncesinde istiyorum. Bakıyorum şimdi buraya kaç tane sütun birleştirilmiş bir bakalım. Şimdi bu şurasının birleştirildiğini anlıyorsunuz Anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi hemen bakıyorum. Şurada bir çizgi var. Bakın şöyle devamında çizgileri tamamlarsanız aslında buralarda bir birleştirme olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Her zaman çok olan sütundan, çok olan satırdan saymaya başlayın ki hata yapma riskiniz azalsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane arkadaşlar sütun birleştirilmiş burada. O zaman buradan geliyorum. Ben Shift ile birlikte yön tuşlarını kullanacağım arkadaşlar. Arkada resim, önde resim olduğu için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. H'ye kadar seçmiş olduğum. Şimdi burada birleştirildiği için arkadaşlar şurada birleştir ortala diyebilirim değil mi? Birleştirdim. Şimdi, şimdi geliyorum buraya. Haftalık ders programı yazıyorum. Ama e, bunun aynısı olmadı. Ne yapmam gerekiyor? Bir, rengini değiştirmem gerekiyor. İkincisi yazı tipini değiştirmem gerekiyor. Yazı tipini değiştirmek için buraya kullanıyoruz. Yani aynısı olmak zorunda değil arkadaşlar. İstediğinizi seçin. E, ben e, hangisini seçtim? Kendim de hatırlamıyorum ama herhangi bir şey seçerim sizler için. Çok önemli değil. Önemli olan burada e, yazı tipinin değiştirilme işlemini yapabiliyor musunuz? Ya da rengini değiştirme işlemini yapabiliyor musunuz? Bu önemli. Hani birebir aynı olmak durumunda değil arkadaşlar. Ardından biraz boyutunu arttıralım. Buradan boyutunu arttırabiliyorduk, hatırlayın. Şuradan boyut arttırıyorum. Rengini nereden ayarlıyorum? Rengini de buradan ayarlıyorum arkadaşlar. İsterseniz biz başka bir renk uygulayalım. Ya da aynısını yapalım. Siz bilirsiniz. Ardından e, aşağıya geliyorum. Çalışma saatleri diyorum. Buradan e, çalışma saatleri dedim. Buraya tıklıyorum. Metni kaydır diyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer metni kaydır uygulamıyorsa, yani burası bazen yeri çok geniştir. E, metni kaydır derseniz ama bir türlü olmaz. Mesela deneyelim isterseniz, birazcık genişletelim aralığını. Metni kaydır dersiniz hiçbir şekilde aşağıya atmaz. Bunu ne zaman ki siz daraltırsınız o zaman bu şekilde aşağı atmaya başlar. Ama siz geniş de olmasını istiyorsanız o aşamada şuraya çift tıklayın. İmleciniz buraya gelsin. Altla birlikte Enter'a bastığınızda burası aşağıya atacaktır. Ardından ortalayalım gene bunları da arkadaşlar. Biraz genişletelim şöyle. Aynen. Ardından pazartesi yazıyorum buraya.
Sonra doldurma kulpunu hatırlayın. E, doldurma kulpunu sağ alt köşede arkadaşlar siyah artımız oluyordu. Oradan sol tuşla tutup nereye kadar çekiyorum arkadaşlar? Pazar gününe kadar çekiyorum. Hiçbir şekilde yazmanıza tek tek gerek yok arkadaşlar. Bunları da e, diğer derslerimde sanırım üçüncü derste yanlış hatırlamıyorsam anlatmıştım. E, siz gene bakarsınız arkadaşlar. E, özel liste oluşturma şeklinde bir isim vermiştim galiba. Oradan bakabilirsiniz. E, ardından arkadaşlar bunları da bir ne yapalım? Ne yapalım bunları da ortalayalım tabii ki de. Aynı zamanda neyini değiştirelim? Yazı tipini değiştirelim. Şuradan herhangi bir şey seçelim. Şöyle aşağı doğru inelim. Bu güzel mesela. Bu olsun. Biraz boyutunu arttırabilirsiniz dilerseniz. Eğer sığmazsa şunları şöyle seçin arkadaşlar. Çift tıklayın. Otomatik olarak zaten yetecek kadar yer ayıracaktır. Ama eşit olsun derseniz de şöyle kendiniz çekebilirsiniz. Şöyle. Aynen. Sonrasında arkadaşlar rengini değiştirelim bunların. Yazı tipi rengini değiştirelim demek istiyorum yani. Rengi ne olsun? Ee, yeşil olsun mesela. Biraz kalınlık verelim. Kalınlık verelim. Hatta şuna da biraz kalınlık verelim. Buna da bir yazı tipi uygulayalım arkadaşlar. Hemen şuradan bir yazı tipi, çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Yazı tipini uygulayalım. Evet. Boyutunu arttıralım. Şu şekilde biraz da genişlettik mi tamamdır. Şimdi buraya geliyorum. Şöyle e, işaretler koydum arkadaşlar. Hem de ortalayalım. Şöyle doldurma kulpundan tutup aşağıya doğru çekiyorum. Ardından e, buralara bir şey yazmadığım için e, sadece ne kaldı geriye? Hemen şöyle kenara çekip bakalım. Ne var burada? Pazar günü boş gün olarak ilan etmişiz. Boş günü de nasıl yapacağız? Şuradan komple seçeceğiz arkadaşlar ve birleştir ortala diyeceğiz değil mi? Pazar gününe geleceğiz. Şuraya kadar seçeceğiz. Ardından birleştirme işlemi yapıp buraya da boş gün yazacağız. Ama bu boş gün e, yukarıdan aşağıya doğru yazılmış olduğu için bu şekilde yazıp boyutunu arttırıp hatta ortalayalım. E, rengini de dilerseniz değiştirebilirsiniz. Ya da kırmızı yapalım mesela bunda. Kalınlık özelliği de verelim. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar aynısı oldu. Ardından geldik kenarlıklara. Bu kenarlıkları nasıl yaptım? Şimdi ona bakalım.
Şöyle seçtim arkadaşlar. Seçtikten sonra geldim hizalama kısmına. Şurada bir bölüm vardı. Burada e, hızlı yoldan yapabileceğiniz bir takım adımlar var. Burada da detaylarını görebilirsiniz. Buradan hizalamaya geldiniz arkadaşlar. Hizalamada, e, pardon hücreleri biçimlendire geldiniz. Çok özür dilerim. Kenarlığa geliyorsunuz. Kenarlıkta ben şunu seçiyorum. Kalın kenarlık istediğim için. Rengi de diyorum ki e, ne olsun? Mor olsun. Dış çerçevesini mor yapmak istediğim için bu şekilde tikliyorum. İçini de arkadaşlar başka bir renk yapalım. İçi de diyorum ki turuncu olsun. İçini de şu şekilde ayarlıyorum. İster buradan yapın, isterseniz tek tek tikleyerek yapın. Ve tamam diyorum. Şu anda e, dış çerçevesi bakın mor ve e, şeylerde iç, içerideki çizgilerde turuncu arkadaşlar. Bu şekilde yapmış olduğunuz, bakalım sayfaya sığıyor mu? Sayfaya sığıp sığmadığını bir kontrol edelim. Sağ, maalesef ki sığmıyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz bu aşamada? Hemen öncelikle bence sayfayı yatay bir çevirelim. Çünkü daha güzel duracak. Daha e, mantıklı olacak bu şekilde. Sayfayı bir yatay yapalım. Şimdi bir bakalım sığıyor mu? Gene sığmıyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz o zaman? O zaman ne yapıyorduk? Görünüme geliyorduk arkadaşlar. Sayfa ön izleme diyorduk, hatırlayın. Ardından şunu şöyle kenara kaydıracağım arkadaşlar. Şuradaki şu alanda tireli çizgili olan yerden sol tuşa basıp sağa doğru çektiriyorum. Bakın. Şimdi baskı ön izlemeye bakalım. Sığmış mı? Evet, şu anda benim için uygundur arkadaşlar. Bu şekilde yazıcıdan çıkartabilirsiniz. Genişletmek isterseniz bu aralıkları genişletebilirsiniz. Biraz daha sayfa büyür arkadaşlar. Yani tablo büyür, özür dilerim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ardından görünümde arkadaşlar normale geçebilirsiniz. Ee, şu çizgiler sayfanın bittiğini gösterir. Bakın şu tireli çizgiler sayfanızın bittiğini gösterdiği için aslında sayfanızın, tablonuzun sığıp sığmadığını da anlayabilirsiniz. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir sonraki ders için size bir ödev vermek istiyorum. Onda da e, tekrardan tabii ki de ben yapacağım ama siz bunu bence öncelikle yapın bence. E, şöyle yapalım. Mesela buraya isimleri yazın arkadaşlar. Sonra şuraya tarih biçimi olarak uzun tarihi seçin. Nereden yapıyorduk bunu? Hatırlayın, şurada tarih biçimi uzun tarih yapıyorduk. Ardından şuralara T L verin arkadaşlar. Binlik ayraç olarak şu virgüllü kısımdan sonraki iki virgül iki sıfırı da getirmeye çalışın. Aynı zamanda bu tabloyu da bir oluşturun. Renk, arka plan rengi vermeye çalışın.
E, bu da küçük bir basit bir örnek ödev olsun sizler için. E, dediğim gibi bunu da yaparsanız e, adım adım gidelim. Böylelikle Excel'i öğrenelim arkadaşlar hep birlikte. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer dediğim gibi e, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. E, beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız haftada iki gün e, mutlaka video yayınlıyorum. Onlardan da haberdar olmuş olursunuz. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.